Rabbim Kur'an'la ilgili vazifelerimizi hakkıyla, daha doğrusu bir mazeret ile ileri süreceğimiz şekilde yapabilmeyi nasip eylesin. Hep söylediğimiz bir şey vardır. Gök kubbe altında söylenmiş hiçbir söz Kur'an kadar arı duru ve bir tesir altında kalınmadan söylenmiş değildir. Şu hayatta ne kadar söz duyduysak eğer, hepsinin bir kusuru, bir eksiği, bir gediği vardır. Her söz ki insandan çıkan, Allah dışında bir tek insanlardan bir söz duyuyoruz değil mi? Her söz belli etkilenmişlerin, belli yaşanmışlıkların, belli coğrafyaların, belli psikolojik tesirler altında söylenmiştir. Ne kadar bilgin ve alim olursa olsun, ne kadar objektif ve profesör olursa olsun, söylenilen her söz, yapılan her tespit belli bir tesir altında söylenmiştir. Buna bilimsel anlamda hermenötik denir. Ama bir tek Kur'an, yani Allah'ın sözü gerçek arı duru bir hakikattir. Bu hakikatle ne kadar çok buluşabilirsek, ne kadar çok irtibat kurabilirsek bizim de arılığımız, duruluğumuz o kadar artacaktır. En'am suresi üzerinden Allah'ın bize vermek istediği mesajları anlamaya devam ediyordu arkadaşlar. 154. ayete geldik. İyilik edenlere, ihsan sahiplerine nimeti tamamlamak, ayetleri açıklamak, bir hidayet ve rahmet olarak Musa'ya kitap indirdik ki Rablerinin huzuruna varacaklarına inansınlar. Şimdi Musa'ya şu yüzden bir kitap indirdik diyor. Yani bizden öncekilere de bir kitap indi. Onlar da uyarıldılar. Sebebi şuydu: nimeti tamamlamak, onlara her şeyi açıklamak, hidayet etmek ve rahmet olmak üzere kitap indirdik diyor. Musa'ya bu yüzden kitap indirdik. Kime? Yani bunu neden yapıyor Allah? İyilik edenlere biz nimeti tamamlıyoruz bu şekilde. İyilik ve ihsan sahiplerine nimet tamamlanıyor. Rahat olun, kaygısız olun derler ya. Yani sonunda iyiler mutlaka kazanıyor. İyilik yapanlar mutlaka sonunda kazanıyor. İyilik yapmaktır aslında sizin vazifeniz. Karşılığını mutlaka Allah verecektir. Bırakın siz vazifeniz olan iyiliğin peşinden, kulluğun peşinden, güzelliğin peşinden koşun. Karşılığını vermek Allah'ın lütfudur, Allah'a düşer. Bırakın zamanını Allah belirlesin. Bırakın şeklini Allah belirlesin. Bırakın biçimini, yöntemini, ne zamanını, nasıllığını Allah belirlesin. Yani ben iyilik yapıyorum, hani karşılığı gibisinden vesveselerimiz var ya. İyiliğin karşılığı mutlaka verilecektir. Allah bunu üstlenmiştir. Ama zamanını, şeklini siz bilemezsiniz. Biçimini bilemezsiniz, nasıllığını bilemezsiniz. Dolayısıyla meşgul olmanız gereken şey iyilik yapmaktır. Bakın yapanlara Allah nimetini nasıl tamamlıyor. Biz bilemeyiz değil mi? Yani İyiliğin karşılığının, ya daha doğrusu Allah bize hangi şeyle iyiliğimizin karşılığını verdiğini bilemeyiz. Evet, biz bu manada eksiyiz. Çünkü biz istiyoruz ki iyiliğimizin karşılığı şu zamanda şu şekilde olsun. Ya da şu zamanda şu şekilde gelirse evet bu iyiliğimin karşılığı. Çok büyük bir eksiğimiz vardır ama bunun farkında değiliz. Farkında olmadığımız için bunun çabasına da girişmedik. Bunu talep de etmedik. Bunu istemedik bile. Çünkü böyle bir eksiğimizin olduğunu biz bilmiyoruz. Allah biliyor. Veya tam tersi bir şey eksik zannediyoruz. O olmazsa olmaz zannediyoruz. Bizim tamamlanmamız için bu lazım ve şart diyoruz. Halbuki bizi helak edecek bir şey. Halbuki hiç işimize yaramayacak bir şey. Yani insanın arkadaşlar istekleri ve ihtiyacı zıt olabilir. İnsan ister ki isteklerim ihtiyaç olsun. İnsanın hevesleri, insanın hazları ihtiyaçları anlamına gelmeyebilir. Şimdi bir çocuk çikolatanın ihtiyaç olduğunu düşünebilir değil mi? Çikolatayı elinden alsan, önüne süt ve çorba koysan çocuğu rahatsız edersin, sıkılır. Bir ihtiyacı gitmiş gibi olur. Halbuki sen onun şifası için, onun iyiliği için bir şey yapıyorsun ya. Bazen de Allah canımızı sıkacak şeyler, yani daha doğrusu bize iyi gelecek olan, bizi tedavi edecek olan şeyleri bir musibetin, bir belanın, bir sıkıntının ambalajıyla bize sunmuş olabilir. Aslında bizi iyi edecek şeydir o. Bir uyuşturucu madde bağımlısına uyuşturucu vermek onun ihtiyacını karşılamak mıdır? Fotoğrafta öyledir, görünüşte öyledir. Yani aldığı zaman maddeyi rahatladığını madde olarak, madde planında görmüş olursun. Ama o lisan halle başka bir şey demez mi? Beni bu lanetten kurtar diye bağırmaz mı onun o hali? Allah böyle yapabilir, biz bilemeyiz. Allah bilir. Biz büyümüş çocuklar olarak, yani çocukların, mesela bir çocuk düşünün 2-3 yaşında yılana elini uzatıyor. Yani ona müdahale etmemek, ona özgürlük alanı tanımak mı? Ona şefkat alanı tanımak mı? Hayır. Biz onu bir zehirden koruruz değil mi? İşte biz büyümüş çocuklar olarak da Allah'ın bize bazen verdiği, bazen bizden aldığı şeyler aslında bizim yaptığımız iyiliklerin karşılıkları olabilir. Bilemeyiz. Allah bilir. Hevesimiz, isteğimiz, arzumuz ihtiyaç olmayabilir. Allah ihtiyacımız olan şeyi bize istediği ambalajda sunar. Biz bilmeyiz. O bilir ve bu tevekkülün zaten gerçek adıdır. Sonra diyor ki nimeti tamamlamak için. Demek nimet paket olarak üstümüze boca edilen bir şey değilmiş. Bir adam görürsünüz işte Allah'ın nimetine düçar olmuş bir kişi. Hayır, öyle bir şey değil. Nimet tamamlanan bir şeydir. Süreç içerisinde verile duran bir şeydir. Nimet tamamlanır. Biz eksiyiz. Üzerimizdeki nimetler eksik ve Allah bu nimeti tamamlıyor. İnsan eksikliğinin farkında olmaz dedik ya. Allah farkındadır. Allah bilir ve bu eksiği istediği gibi tamamlayabilir.
Bu pencereden ortaya şu çıkıyor. Biz iyilik yapmakla mükellefiz, sorumluyuz. İyi yoldan gitmekle, ihsan sahibi olmakla. Allah'ı görmüyoruz ama Allah bizi görüyor, Allah'ı görüyor gibi bir kulluk yaşamakla, kulluk hayatı yaşamakla mesulüz. Bundan sorumluyuz. Bizim vazifemiz bu. Allah'ın lütfu da bu iyiliğin karşılığını vermek. Allah'ın zorlayan bir şey yoktur ama Allah lütfetmiştir. Her ne yaparsanız daha fazlasını size vereceğim. Böyle bir mecburiyeti yoktur Allah'ın, böyle bir zorunluluğu yoktur ve böyle bir ihtiyacı da yoktur. Ama siz iyilik ve güzellik yaparsanız Allah kat be kat onun fazlasını verir. Bu da Allah'ın lütfudur. Biz bu vazifeleri, bu rolleri bazen karıştırıyoruz. Yani iyiliğin karşılığı hayatımızda ölçülen, biçilen şeyleri biz kendimiz elde etmeye çalışıyoruz. Aslında Allah'ın takdir ettiği şeyleri biz sanki kontrol edebilecekmişiz gibi. Buna rızık deyin, buna fiziksel görünüş deyin, buna makam, servet, şöhret deyin, ne derseniz deyin. Bunlar Allah'ın imtihan olarak verdiği, belki karşılık, belki imtihan bilemeyiz. Bunlar bizim işimiz değil, Allah'ın işidir de biz oralarla uğraşıp kendi vazifemiz olan iyiliği, kulluğu sanki Allah'a havale eder gibi. Rızık, zenginlik, çalışma, makam elde etme bizim elimizde ama iyi birisi olma o nasip işi yani. O biraz nerede, hangi coğrafyada doğduğuna bağlı. O hangi aileden doğduğuna bağlı. O biraz imkanlarla ilgili. Yani mesele Allah liyebluvekum eyyukum ahsenu amele diyor ya. Sizi sadece şunun için var ettik. İyi ve kötü davranıştan kim iyiyi seçecek bir onu test ediyoruz. Hayatınız boyunca önünüze iyilikler ve güzellikler iki yol şeklinde geldi. Sürekli önünüzde iki yol oluştu. Sürekli iki davranış vardı. Sürekli iki seçenek vardı. Biz kimin iyiyi tercih edeceğini test ediyoruz. Aslında bütün kıyamet sizce, bütün telaşınız, hayata yüklediğiniz bütün anlamların bir kıymeti yok. Hepsi budur. Sadece bunu deniyoruz. Ve insan sürekli her gün, her yıl, her 10 yılda bir ve bir ömür önüne çıkan iki seçenekten güzeli seçti mi seçmedi miye test ediliyor, not ediliyor ve bir gün karşımıza çıkacaktır. Biz rızık meselesinde, biz makam, derece, şu bu falan meselesinde sanki kontrol bizdeymiş gibi bir çaba içerisinde olup ama iyiliğe ve Müslümanlığa gelince, takvaya ve güzel davranmaya gelince bu iş nasip işi, bu iş doğduğun ailenin işi, bu iş biraz çevreyle ilgili falan deyip sanki bu bizim elimizde değilmiş gibi haşa Allah'tan rol çalmaya, kendi mesuliyetimizi de Allah'a havale etme gibi bir çarpık anlayışın içerisine şeytanın vesvesesiyle beraber girebiliyoruz. Daha önceki derslerimizde de temel bir mesaj vardı. Sizin mesuliyetiniz ve göreviniz bu. Allah'ın yapacağı iş de bu. Mesela Allah'ın Özgürlük tanıdığı alan seçim alanıydı. Hangi seçim? Ya doğduğun çağı seçemiyorsun. Mekanı seçemiyorsun. Aileni seçemiyorsun. Fiziğini seçemiyorsun. Hiçbir şey tercih edemiyorsun. Tercih edebileceğin bir şey var. O da eyyukum ahsenu amele diyor ya. Sürekli iyi ve kötü iki seçenekten hangisini tercih edeceksin? Meleklere vermedik dedi Allah bunu. Hayvanlara vermedik, bitkilere vermedik. Koskoca güneşe, aya, yıldıza, uzaya vermedik. Sadece insana verdik ve bu insanı bu saydıklarımızın hepsinden üstün tutuyor. Neden? Çünkü kötüyü yapabilecek yeteneği, özelliği ve isteği varken iyiyi ve Allah'ı tercih edebilme büyük bir şereftir. Bu manevi lezzete, lezzet lütfunu insana verdi. Ve ilgilenmeniz gereken yer burası dedi. Elinizde olmayan şeyler ve size ait olmayan şeylerle meşgul olmayın. Nereden bu dünyaya bu zamanda geldik? Nereden bu coğrafyada dünyaya geldik? Ya bu ailenin çocuğu olmasaydık, ya işte şansım biraz yaver gitseydi gibi hem elimizde olmayan hem de aslında bizi yüceltmeyecek olan şeylerle insan bir ömrünü harap eder de sürekli önüne çıkan iyi ve kötü seçeneklerden iyiyi tercih ede ede gelebileceği rütbeyi, dereceyi unutur, ihmal eder. İnsan olmanın şerefinden mahrum kalabilir. Yani insanın yükselebileceği makamdan mahrum kalabilir. Her şeyi açıklamak için bu kitabı verdik. Bu kitapta her şey var mı? Kur'an her şeyi açıklıyor mu? Açıklıyor mu Bünyamin? Kur'an her şeyi açıklar mı? Şey diyor bakın. لِكُلِّ şeyin ve huden diyor. Her şeyi açıklıyor bu kitap. Şimdi evet biz buna inanıyoruz. Bir Müslüman olarak Kur'an'ın her şeyi açıkladığını inanıyoruz. Ama şöyle düşünebilir işte biz burada bazı şeyler bulamıyoruz. İzaha muhtaç çok şey var, açıklamaya muhtaç çok şey var falan diyoruz ya. Şöyle bir örnekle anlatmaya ve anlamaya çalışayım. Coğrafya dersinden sınava girecek olan bir öğrenci. Coğrafya dersinden. Ona bir coğrafya kitabı verseniz. Deseniz ki sınavda çıkacak olan bütün konular bu kitapta var. Bu kitap sınavdaki her şeyi açıklıyor. Bakıyor evet her şey var orada. Peki çocuk bunu alsa dese ki ya burada trigonometri yok. Burada Osmanlı Devleti şeyi yok. Burada fizik kuralları yok. Hayır, sen coğrafyadan sınava gireceksin ve sana lazım olan her şey burada var. Peki o coğrafya kitabına matematik ve tarihten de konular eklenseydi adam, çocuk sadece coğrafyadan gireceği halde kafasını boşa karıştırmış olur muydu? Evet. Kur'an bize lazım olacak her şeyi açıklamıştır. Biz diyoruz ki Kur'an'ın açıklamadığı şeyler, yani Kur'an sünnetin, yani İslam'ın açıklamadığı şeyler ihtiyacın olmayan şeylerdir. Aslında Kur'an bize bir şey anlatarak bir şeyler öğretir, bir şeyler anlatmayarak da bir şeyler öğretmiş olur. İhtiyacın olmayan şeylerle, öğrenince, bilince, kafaya takarak seni yüceltmeyecek şeylerle meşgul olma. Şimdi İbrahim abi niye 500. yılda dünyaya gelmedin?
Böyle bir soru olabilir ve bununla meşgul olsan, bütün ömrünü buna şey yapsan, evet ben 500. yılda dünyaya gelsem daha iyi bir Müslüman olurum desen, bu senin elinde olmayanlarla meşgul olup elinde olacakların meşguliyetini göz ardı edip gerçekten kulluk yolunda seni aşağıya çeken bir konu olmuş olur. Ben ayetin bu bölümünde verilmek istenen mesajı böyle değerlendiriyorum yani. Allah nimetini tamamlıyor, her şeyi açıklıyor. Hidayet ve rahmet. Hidayet nedir? Güzel ve hoşnut bir şey, hoşuna gidecek bir şekilde yol göstermektir. Güzellikle yol göstermek hidayettir arkadaşlar. Ve rahmettir aynı zamanda. Rahmet nedir? Bolluktur, hayırdır. Allah Kur'an için rahmet, yağmur için rahmet, Kur'an'ın indiği gece için rahmet kelimesini de kullanmıştır. Ve tabi bu Kur'an'la yol bulan, bu Kur'an'la irtibatla devam eden bir kişinin de hidayette ve rahmette kalacağını, sonrasında bir gün Rablerinin huzuruna bu şekilde inanacaklar ancak ahiret inancını böyle oturtacaklar diyor. Sonraki ayette bu Kur'an'ı işte diyor daha önce Musa'ya da indirdik ya, Yahudi ve Hristiyanlara indirdik. Sonra Kur'an'ı size de indirdik. Mübarek olarak indirdik. Ki ondan dolayı günahlardan korunasınız ve size rahmet edinesiniz. Kur'an'ın hangi özelliğini burada 155. ayette öne çıkarıyor Allah? Ve hazel kitabe enzelnahi mübareken. Bu kitabı mübarek olarak size indirdik. Mübarek nedir? Bereketli olarak. Bereket nedir? Çok değildir değil mi? Çok olana bereketli denmez. Yani biraz uzağına düştüğümüz bir kavram bu. Anlamının uzağına düştüğümüz bir kavramdır bereket. Kur'an için kullanılır dediğimiz gibi yağmur için de kullanılır rahmetle birlikte. Bereket ilahi hayırdır. Manevi bolluktur. Yani bereket girdiği şeye değer ve yücelik katan, manevi bolluk katan, ilahi hayır katan şeydir. Bunun çok olmasıyla bir ilgisi olmayabilir her zaman. Bazen olabilir. Yani mesela haram bir mal düşünün ama çok fazla. Bunda bereket var mıdır? Sayısal olarak çoktur ama bereket yoktur. Yani ilahi bir hayır var mıdır? Yoktur. Yani bir manevi bolluk var mıdır orada? Manevi mana var mıdır orada? Mana yoktur. Dolayısıyla malı çoğalan insanın bereketi çoğalmayabilir. Yani onda bir hayır olmayabilir. Sonra o mal başına bela olabilir. O mal kendini şımartmış, Allah'a kulluktan uzaklaştırmış olabilir. Hani deriz ya, bir insanın malı artarken sevabı azalıyorsa ne büyük zarardadır, ne büyük ziyandadır diye. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir kişi malını satmak için yemin ederse eğer, malını satmak için yemin ederse, bakın yalan mı şey bilmiyorum, sadece hadiste böyle geçiyor. Onda bereket kalkar diyor. Hayır kalmaz onda. Bereket kalkar. Bu alışverişte bereket olmaz. Şimdi Bireysel planda değil, toplumsal planda da bereketi ihmal ettiğimizde ne kadar büyük bir sorunların içerisinde olduğumuzu düşünebiliyor musunuz? Yani o özellikle yani bu günümüz dünyasında her şey ticarete dönmüş ya ve bu ticaretin içerisinde bereket yoksa dünya, toplum, devletimiz, ülkemiz, yani şehrimiz, mahallemiz ne hale gelir? İçerisinde hiç bereket, yani hiç hayır yok. Hiç ilahi bir nazar yok orada. Bir de Kur'an'ı düşünün. Bereketin kaynağıdır. Gerçek mübarek olan Kur'an'dır. Kur'an'la ne kadar birlikteysen hayatın o kadar bereketlidir. O kadar hayırlıdır. O kadar ilahi nazar vardır. Allah o kadar müdahale eder. Şimdi muhasebe etmemiz gereken konu şu. Ben ne kadar Kur'an'layım? Benim hayatımda ne kadar Kur'an var? Eşittir. Benim hayatım ne kadar bereketli? Benim hayatımda ne kadar mana var? Benim hayatımda ne kadar ilahi hayır ve manevi bolluk değiyor, temas ediyor. Sen öylesin. Ya ailen? Senin ailende bereket var mı? Ne demek bu? Ailende hayır var mı? Tersi bizi ürküten bir şey oluyor değil mi? Bu yuvada hayır yoktur. Bu yuvada manevi bir nazar yoktur. Allah bu yuvaya çok az nazar ediyor. Daha çok şeytanın kontrolünde olan bir yuva, bir aile dediğimiz zaman ne kadar ürküyoruz değil mi? Ama bunu başka bir şekilde gelin sağlamasını yapalım. Bu ailede ne kadar Kur'an var? Ne kadar Kur'an okunuyor? Ne kadar Kur'an konuşuluyor? Yürüyen bir Kur'an olarak sen işte anne baba neyse sen çocuklarına ve ailene örnek oluyor musun? Şeytanın herhangi birisi aile ferdinden herhangi birisi şeytanın kontrolüne girdiğinde, yani bir anlık bir gafletle şeytanın istediği gibi hareket ettiğinde sen Kur'an örnekliğini ne kadar orada gösterebiliyorsun? Ailende Kur'an okunuyor mu? Kur'an konuşuluyor mu? Kur'an gündeminde var mı? Yoksa diziler, futbol maçları, komşu dedikoduları, akraba ilişkileriyle ilgili gıybetler veya sürekli kişisel gıybete kaçan, hatta iftiraya kaçan, hatta yalana kaçan, hatta boş magazin gündemine kaçan şeyler mi daha çok gündem yapılıyor? Evet, bu sorunun diğer şekli ailende ne kadar bereket var? Bir de bu pencereden bakıp böyle bir tedbir almamız lazım. Çünkü Kur'an'ı size de indirdik. Tıpkı onlara indirdiğimiz gibi bu Kur'an bereketin kaynağıydı. İndiği geceyi Kadir yapar dedik. İndiği ayı Ramazan yapar dedik. İndiği insanı peygamber yapar. İndiği şehri şehrin anası yapar dedik ya. İndiği evi ne yapar? İşte bereketli bir ev ya da aile yapar. Allah ibret almayı nasip eylesin. Ve son iki ayette diyor şöyle bir tedbir aldık. Yani şöyle bir itiraz önlemek için bu kitabı indirdik diyor Allah. Bizden önceki iki topluluğa bu kitap indirdin de bize indirmedin demeyesiniz diye konuşacağız. Ve bir sonraki ayette ya da şöyle diyor. Bize de bir kitap indirseydin.
Biz de doğru yolu bulmada bak o övdüğün toplulukları nasıl geçerdik. Allah'a itiraz ediyorlar yani. Kitap indirmeseydik böyle bir itirazla karşı karşıya kalacaktık. Ama diyor aha kitap, işte kitap. Apaçık ayetleri var. Bir hidayet ve rahmet kaynağı. Ondan yüz çeviren ve bu ayetler yalandır diyenden daha zalimi, daha karanlığında olan yok, daha karanlıkta olan yoktur. Ayetlerimizden yüz çevirenleri yüz çevirmelerinden dolayı azabın en şiddetlisiyle cezalandıracağız diyor. Şimdi diyorlar ki bir peygamber gelmeseydi, onlar uyarılmasalardı kitapla şöyle diyeceklerdi. Ya bize de peygamber gönderseydin, bize de kitap gönderseydin, biz de iyi işler yapardık diye bir itirazları olacaktı diyor. Peki peygamber gönderdi mi Allah bu itirazın önünü kesmek için? Gönderdi. Kitap gönderdi mi? Gönderdi. İtiraz bitti mi? Bitmedi, tam tersi çoğaldı değil mi? En'am suresinin en başından beri bizimle birlikte olan kardeşler çok iyi hatırlarlar. Eğer hiç peygamber göndermeseydi Allah tek bir itirazlar olacaktı. Bize peygamber gelmedi. Ama bir peygamber gönderdi Allah. İtirazların bini bir para derler ya. Niye bir insan değil de bir melek değil de insan geldi? Niye bu kavimden geldi? Niye Arabistan'dan geldi? Niye işte biz de o kitapları onun gibi okuyamıyoruz? Sadece ona geldi falan falan diye itirazların ardı arkası kesilmedi. Yani aslında bugün de niye peygamber geldi diyenler var yani. Peygamber ihtiyaç da yok. Biz kitabı okur ve anlardık. Allah'ın kitabı bize yeter. Sünnete ve hadislere ne gerek var diyenler var. Demek ki inkara şartlanmış ve peşinen inkar edecek kişilere sunulacak bir şey yoktur. Ama Allah mazeretin önünü kesmek istiyor. Bahanenin önünü kesmek istiyor. Şimdi Allah ne kadar çok şey verdi bize doğru yolu bulalım diye bir tefekkür edelim. Var etti Allah bizi, varlıklar içerisinde insan yarattı. Akıl verdi. Sadece akıl vermedi arkadaşlar. His verdi ve gönül verdi, fıtrat verdi. Fıtri bir eğilim verdi. Bu akıl iyi ve kötüyü ayırt edebilecek bir yeteneği var mı? Aklın var. Aynı zamanda gönlümüz ve fıtratımız da var. Hiç bilmediğimiz konularda bile hissiyatımız doğruyu seçebiliyor. İnsan yaptı, akıl verdi, fıtrat verdi. Yetmedi, bir de kitap gönderdi. Bu hayatı nasıl yaşayacağımızı anlatmak için bize bir de kitap indirdi. Hem de kendi sözüyle direkt muhatap aldı bizi. Yetmedi, bir de onu açıklamak için ve örnek almamız için peygamber gönderdi. Yetti mi? Yetmedi. Bütün bunlara rağmen, bütün bu kadar uyarılara rağmen hala kötüyü seçen insanlara bir de tövbe fırsatı verdi. O tövbe de yetmedi. Tövbe ettin ve bozdun. İkinci bir tövbe etti. Sonra ölene kadar istediğin kadar günah işle. Gerçek pişman olursan yönelebilirsin diye insanın ileri süreceği hiçbir mazeret kalmadı arkadaşlar. Hiçbir bahaneleri kalmadı. Artık bunun da ötesinde Allah'a gittiğinde biz Kur'an ayetlerinden anlıyoruz ki hiçbir insan Ya Rabbi zamanım yoktu. Ya Rabbi imkanım yoktu. Ya Rabbi bize yeteri kadar uyarıcı gelmedi gibi bir itiraz olmayacak.
Kur'an meali okuyanlar bilirler. Cehennemliklerin genelde itirazları nedir? Ve kezzebne ve zalemne enfusene. Biz yalanladık yani. O geldi bize ama biz yalanladık. Biz kendimize zulmettik. Biz kendi canımıza zulmettik ya Rabbi. Siz, yani sen doğruydun, elçin de doğruydu ama biz onu yalanladık gibi bir itirazları var. İtiraza mahal ve yer kalmayacak. Yoksa insan içinde muazzam bir fabrika vardır ve bir teviye mazeret üretir sürekli. Yani neden İslami bir hayatın yok dediğinde param yok der. Fakirim, bu yüzden Müslüman, iyi bir Müslüman olamıyorum der. Başkasından sorduğunda param var, onun için iyi Müslüman olamıyorum der. Bunlar beni meşgul ediyor der. Bir başkası çok çile çekiyorum, onun için bu işi yapamıyorum der. Bir başkası çok konforlu ve rahat bir hayatım var, nefsim engel oluyor der. Bir başkası ailesini öne sürer. Benim şöyle bir ailem var, ondan dolayı ben Müslümanca bir hayat yaşayamadım der. Bir başkası ailem yoktur, ondan dolayı yaşayamadım der. Ve bu içindeki o şeytanın kurduğu fabrika bir teviye sürekli mazeret üretir. Ama itiraf edelim. Ne yapıyorsak kendimiz bile isteye seçerek yapıyoruz. İnsanın sonu var ya, yolun sonunda onu bekleyen akibet var ya. O akibete sadece ve sadece insan nefsine uyduğu için düşer, kötü akibete diyelim. Nefsine uyduğu için de değil aslında. Nefsine uyduğu için de eksik kalır. Nefsine uymaya ömür boyu devam ettiği için kalır. Arkadaşlar son olarak şu mesajı vermiş olalım. Allah yarattı, akıl verdi. Yetmedi gönül ve his verdi. Yetmedi kitap indirdi. Yetmedi peygamber indirdi. Yetmedi istediğiniz kadar nefsiniz de var, güçlü uyduğunuz zaman tövbe edebilirsiniz dedi, dedi, dedi. Bütün bunlara rağmen bir kişi cehenneme gidiyorsa, bir kişi şeytanın peşinden ısrarla, inatla ve istekle gidiyorsa, ateş hani çok büyük bir azap diyoruz ya, ateşe düşüyorsa nefsine uyduğu için de değildir sadece. Bir ömür nefsine uymayı süreklilik haline getirdiği için, böyle bir kararı, böyle bir yolu bile isteye özellikle kasten tercih ettiği için. Efendimiz Aleyhisselam'ın o ateşte annesinin işte bebeğini acıdığı zamanki sahabelerle ilgili olayı uzundur, anlatmayayım ama ateşi gösterdiğinde şöyle diyor. Hiç diyor şu ana şu çocuğunu ateşe atar mı diyor. Atmaz. Yani açlıktan ölecekti, hurmanın yarısını bebeğine verdi falan, hatırlayın. Diyor ki nasıl bir merhamettir bu? Şu ana şu çocuğu ateşe atar mı? Ya Allah daha mı az merhametli haşa anneden? Yani bir annenin çocuğuna duyduğu merhametten daha mı az merhamet duyar? Hayır. O halde nasıl ateşe atar dedi diyor. Ve Resulullah ağladı. Resulullah gözyaşları aktı ve dedi ki Allah ancak küfürde inat ve ısrar edeni cehenneme atacaktır. Bu kadar uyarıya rağmen hala dönebilen, tövbe edebilen kişilerin günahlarını yok sayacaktır. Bir anda silecektir. 80 yıl günah işlemiş, küfürde yetişmiş bir adamı düşünün. Hurmaları attı, gitti, şehit oldu, cennete girdi değil mi? Allah kıymet bilmeyi nasip eylesin. Allah'ın bu lütfunu inşallah görebilmeyi ve hidayete erebilmeyi nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.